Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video yükleyememiştim kanalıma. Bu sayede sizlerle buluştum. Kanalımın içeriğine bakarsanız elektriksel konular, teknolojik konular, yani her şeyden biraz biraz var. Bugün sizlerle DJI Mini 5 Pro'nun kutu açılımını yapacağız.
Golden light, wild peaks. Capture it all with a palm-sized lightweight drone. This is the new DJI Mini 5 Pro. It features a larger 1-inch CMOS sensor, capturing 4K 60 FPS HDR video with 14 stops of dynamic range. Get closer to your subject with 2x zoom in 48mm Med Telemode. Portrait optimization makes every portrait vivid and natural. Forward-facing LiDAR and multiple vision sensors enable safe, omnidirectional obstacle sensing, even at night. Take creativity further with a 225-degree rotating gimbal. And shoot true vertical for social media anytime. Mini 5 Pro selects standard or cycling mode for smooth, safe tracking, always keeping your subject in frame.
Yani sizi kandırmak gibi olmasın, aslında ben meraktan açtım, dün elime geçti. Kontrolünü yaptım. Ama sizlerle beraber paylaşacağız. Bundan önceki drone'um DJI Mini 3 Fly Combo paketimdi. Onunla gerçekten ilk başlangıç için tercih edebileceğiniz bir drone. Uçurması keyifli. Ben ekransız modelini aldım. Ekransız model olması biraz daha iyiydi benim için. Çünkü telefonu ekran olarak kullandım. Ve herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda işte ise telefonunuzda devam edebiliyorsunuz. Ama tabii ki ekranlı kumandalarda biraz daha problem çıkma ihtimali olabiliyor. Bir düşürdüğünüzde, kırıldığında falan filan, böyle bu tip olaylarda içler arası bir şey yaşayabilirsiniz. Evet, DJI gerçekten bu konuda yani şu an için dünyada lider diyebiliriz. DJI'nin bu konuda gerek gimbal gerek drone gerçekten de adını güzel bir şekilde bu piyasada andırıyor. Dediğim gibi ilk drone'um DJI Mini 3'tü. Şimdi de Pro 5 aldım. Neden bunu tercih ettim derseniz gerçekten çok güzel bir kamerası var. Açısal olarak dikey çekimlerde 50 megapiksele kadar bir görüntü sağlıyor. Ve biraz da beni cezbeden takip modunun olması. Çünkü aklımdaki projelerde takip modunu kullanmak istiyorum. Evet, yavaşça Aslanımızı alalım. DJI Mini 5 Pro şu şekilde bir geliyor. Bakarsanız iki kanı ikisine birden, bu biraz daha yavrucuk kalıyor bunun yanında. Bu biraz daha büyük. Yani bayağı bir büyük. Ve bu şekilde açtığımızda kutumuzu içinden her zamanki gibi DJI'nin çantası bizi karşılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantasal olarak da baktığınızda bu çanta ve bu çanta arasında dünyalar kadar bir fark var. Gerçekten kaliteli bir malzeme kullanıyorlar bu konuda da. Yani öyle sırf çanta yaptık içinde olsun diye bir şey değil. Ve açtığımızda sizi şöyle bir sunumla karşılıyor. Burada içinde nelerimiz var? Bir adet drone'umuz. Şöyle pil ve pil yatağı grubu. Şöyle siyah bir kutu var. Bakalım neler çıkacak siyah kutunun içinden. Ve burada bir kumandamız var. Başka ne çıkıyor derseniz, şurada şöyle bir bölme yapmışlar arkadaşlar. Bunun içine de gerektiğinde şarj soketlerinizi koyabilirsiniz. Ya da pervane, yedek pervane vesaire ekipmanlarınızı kullanabilirsiniz. Gerçekten az önce dediğim gibi çantanın kalitesi mükemmel. Ve size şöyle göstereyim. Mini 3 ve Pro 5 arasındaki farkı. Yani gerçekten de devasal bir şey. Evet, şimdi çok fazla böyle lafı döndürmeden bunu da şöyle koyayım. Ürünümüzü açalım. Öncelikle bir batarya drone üzerinde geliyor. Diğer iki bataryası da şu şekilde. Tabii ki ben Fly Combo Plus modelini tercih ettim. Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Daha sonra kumandamıza gelelim. Kumandamız zaten yani diğer modellerde olduğu gibi RC2 standart bir kumanda. Şu şekilde kumandamızı da aldık. Yani baktığımızda ilk olarak gözlemlediğimde renk tonaj farkları bayağı var. Bu daha bir açık gri. Pro 5 daha koyu bir malzeme. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar. Mini 5 Pro cihazımız bu şekilde lens korumasıyla birlikte şöyle bir aparat yapmışlar. Mini 3'te daha düz stabil bir Gimbal koruma aparatı vardı. Açalım bakalım drone'umuzu bu şekilde şuradan çekerek şöyle biraz hassas davranalım. Yani Türkiye şartlarında iyi paralar veriyoruz arkadaşlar bunlara. O yüzden de dikkat etmek gerekiyor. Arkasında bir koruma yapmışlar. Bu koruma da kapağa takıldığı için biraz sıkıntı yaşadım. Evet. Evet, drone'umuz da bu şekilde. Şimdi şunu şöyle kenara koyalım. Drone'a bakalım. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi ilk göze çarpan renk olarak daha koyu bir renkten yapmışlar. İkinci olarak kanatlar açıldığı gibi drone kendini açıyor. Gördüğünüz gibi üzerinde lensler var. Gece görüşü için, gece geri dönüşler için özel bir sensörü var. Bunu bu şekilde kapatalım. Detaylarla ilgili umarım bir video çekmek kısmet olur. Şimdi bu siyah kutuya gelelim. Bu siyah kutunun içinde bizi neler karşılıyor? Arkadaşlar yedek pervanelerimiz çıkıyor. Böyle yedek pervanelerimizi de koyalım. Bu Mini 3'te de aynı şekilde vardı. Şöyle siyah bir kutu var. Bu siyah kutumuzda bakalım ne varmış. Sizce ne var? Tabii ki de DJI'nin lensleri. Evet arkadaşlar, şöyle 3 tane de lensini birlikte yollamışlar. Daha sonrasında bir tane poşetimiz var. Evet. Burada kullanma kılavuzu çıkıyor ve şöyle bir DJI'nin, size yakından da göstereyim. DJI'nin etiketi var. Drone'un üstüne yapıştırmak isterseniz yapıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi drone gerçekten de fevkalade duruyor. Ve şöyle baktığımızda iki tane drone'umuz yan yana, Mini 3 ve Pro 5 arasındaki boyutsal olarak farkı izlemek isterseniz şöyle elime alayım en iyisi.
Yani Mini 3 Pro 5. Gerçekten de dediğim gibi Pro 5 daha bir gövdesel olarak sağlam bir yapıya sahip duruyor. Tabii ki bu kırılmaz diye bir şey değil. Uçurken gerçekten dikkatli uçurun. Yani bana soracak olursanız ben uçururken drone'u gözden kaybetmemeye çalışıyorum. Yani bakıyorum bazı arkadaşlar sadece kumanda yardımıyla uçuruyorlar. Yani bilmiyorum, ben o kadar cesur değilim. Benim size tavsiyem drone'u gözünüzden kaçırmayın. Drone'un görebileceğiniz mesafelerde uçurun. Yani sonuçta kilometrelerce yollamanın çok bir mantığı var mı? Yani bakıyorum böyle forum sitelerine falan filan, işte DJI Club'da falan konuşulmalara. Yok işte benimki şu kadar gidiyor, 10 kilometre PFV arttırıyorum gibisine şeyler var. İşte yazılım arttırabiliyoruz daha fazla uzun mesafeye gitmesi için. Yani sonuçta şu an SMS var, WhatsApp'ımızdan attığımız mesajlarımız var, telefondan iletim kurabiliyoruz. Yani bunu kilometrelerce yollamanın çok bir mantığı yok diye düşünüyorum. Tabii herkesin kendi görüş açısı, herkesin kendi düşüncesi. Benim düşüncem bu. Ben dediğim gibi bu drone havadayken gözümün göreceği mesafedir. Tabii bu da yani ben de gidip de başımın üstünde uçurmuyorum. Tabii ki de uzaklaşıyorum. Ama dediğim gibi drone'u göreceğim. Görmediğim sürece rahat olmuyorum. Yani ekrandan izlerim, ekranda kullanırım. Ama bir gözümde illaki drone'u görecek. Evet, şimdi bakalım ikisi arasındaki farklara. Tabii sensörler daha fazla. Bunda sadece tek bir sensör var altında. Havalandırma delikleri aynı şekilde boşluklar. Arkadaşlar şurada bir Type-C girişimiz var. Hafıza kartımız girişimiz var. Hafıza kartı girişi. Yine bütün mini serilerinde olduğu gibi bu şekilde batarya çıkarıp takabiliyoruz. Bu arkadaş uçmaya çok hevesli. Hemen kendini açıyor. Şöyle koyalım. Yalnız ben bunda bir detay olarak göreyim, gözüme takıldı veyahut da diyeyim. Yani gimbal Mini 3'e göre biraz daha nasıl diyeyim, dayanıksız sanki, hani daha dikkatli olmamız gerektiren bir gimbal var. Çünkü buradaki gimbal daha sağlam gibi duruyor. Yani daha içine koyulmuş gibisine. Ondan yana herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi kumandamızı açalım.
Kumandamızın da şurada iki tane anteni var. Antenlerini de açabiliyoruz bu şekilde. Genel olarak zaten RC kumandalarda DJI'nin aynı. Arkada iki tane joystick başlıklarımız var. Bunları bu şekilde yerine takıyoruz. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir cihaz. Tavsiye ederim. Daha uçurmadım bu arada. Kısmet olursa en kısa zamanda uçurmak istiyorum. Yani normal Mini 3'te telefonda DJI'nin uygulamasını yüklediğimde çıkan bir arayüz aynı şekilde. Buradan kendi profilinizi oluşturuyorsunuz. Uçuş bilgileriniz buraya kayıtlı. Burada artı olarak benim de fark ettiğim DJI'nin simülatörü var. Buradan simülatöre giriş yaptığınızda arkadaşlar drone uçurmayı burada size öğretiyor. Yani ufak ufak bir tanıtım yapıyor. Joystick'i nasıl kullanacaksın, nereye ne gider, nasıl gider, ne tarafa gider. Şöyle de farklı yerlerde olan görüntüler var. Buralarda işte aradan geçerken engelleri görüyor. Aynı şekilde farklı şehir görüntüleri, bir ada var. Yani güzel bir şekilde hani uçuramadığınızda genelde <laughs> Türkiye şartlarında uçuramıyorlar. Ben bakıyorum işte hep yok sinyal kesiciler var, yok işte kırmızı bölgeler var. Hani ben yaşadığım bölge olarak, şehir olarak daha şanslıyım bu konuda. Kırsal alanlarımız çok fazla. Orada rahat rahat uçurabiliyoruz. İşte şehirden uzaklaşmak daha rahat, daha pratik imkanlar var elimizde. O yüzden uçurken çok fazla sıkıntı yaşamıyorum. Şehir içinde ihtiyacım olmadığı sürece uçurmamaya çalışıyorum. Yani o da özel bir durum olduğunda uçuruyorum. Tabii ki gerekli güvenlik tedbirlerini ve izinlerimizi alarak. Yani şu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi bir simülatör var. Simülatörden de drone'u kaldırmadan önce bir şöyle bir joystick işte nasıl gider, nasıl olur, nasıl çalışır gibisine sizi bilgilendiriyor. Yani bu da güzel bir durum. Güzel bir özellik katmışlar diyeyim. Şöyle genel itibarine baktığımda gerçekten Adamlar bu işi yapıyorlar. Gerçekten kaliteli ve güzel bir ürün çıkartıyorlar. Evet, korumalığı da bu şekilde. Gimbal'ın korumalığı şöyle arkaya tutturarak DJI kendi için Gimbal'ın özel bir korumalığını yapmış. Kutumuz bu kadar. Baktım içinden başka bir şey çıkıyor mu diye de. Çıkmadı maalesef. Ama dediğiniz gibi daha ne koyacak adamlar yani, koymuşlar, lensini koymuşlar, pervanelerini koymuşlar, yedek pervanelerini. Daha koyacak bir şey kalmamış herhalde. Alt kısmımız boş. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Bakıyoruz. Belki gözden kaçmıştır falan. Yok arkadaşlar maalesef. Evet, dediğim gibi ilk drone'um Mini 3'tü. Onunla acemiliğimi attım. Drone nasıl uçurulur? İşte nasıl komut verilir? Nasıl çekimler yapılır? Hareket özellikleri nelerdir gibisine. Onunla öğrendim ve gerçekten yeni başlayanlar için benim tercihimdir, tavsiye ederim. İnsanı yormadan kolayca öğrenebileceğim bir drone. Çünkü çok fazla fonksiyon da olmadığı için rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Tabii ki de dikkat etmeniz gereken şey, üzerinde sensörler olmadığı için çarpma, düşme gibi olaylarda. Her ikisinde de bütün büyük ihtimalle drone modellerinde olduğunu düşünüyorum. Home point, yani başlangıç noktasına dön. İki drone'umda da aynı şekilde var. Büyük ihtimalle DJI'nin bütün dronlarında olduğunu düşündüğüm bir özellik ve incelediklerim çoğunda da bu özellik var. Tabi Pro 5 dedik mi Pro zaten <laughs> adından da anlıyoruz. Yani Pro abi diyorsun. Üst 2 ve altta bir lidar sensörü var. Bununla birlikte gece uçuşlarınız sağlayabiliyor. Diğer Mini 3'te gece uçuşunu çok fazla yapamazsınız. Yapsanız da görüntü alamazsınız. Ama bunda öyle bir özellik var. Gece uçuşlarında çok güzel ve netlikle alıyorsunuz. 1.5 Tabii 1,5 inçlik bir kamerası var. Yanılmıyorsam 50 megapiksel fotoğraf çekmesi ve şunu da unutmadan, atlamadan söyleyeyim. Drone'un hafıza kartı var. Artı olarak da kendinin ufak bir şekilde bir hafızası var. Yani kartınız yoksa da ufak şekilde küçük küçük fotoğraf çekme ya da işte kısa videolar kaydetme imkanı size sunuyor. Yani gerçekten adamlar bu işi yapıyorlar. Adamlar bu işin profesyoneli olmuşlar. Tabii ki de belki daha üstünleri de vardır. Bunlar bizim ulaşabildiklerimiz. Yani ben çok fazla ahkam kesmiyorum. Ben de sizin gibiyim. İnternetten baktığım, forum sitelerinden baktığım bilgiler sonucunda edindiğim dronlar, edindiğim ürünler. Yani ne oluyor? Zamanla ben de kullana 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 bunların özelliklerini öğreniyorum. Neyin ne işe yaradığını öğreniyorum. Yani buradan eleştiriler <laughs> yapmayın işte, yok o böyle değil, bu böyle değil. Çünkü dediğim gibi ben de hobi amaçlı kullanıyorum. Özellikle bunu da söyleyeyim. Hobi amaçlı kendim hafta sonları işte veyahut da elektrikçiyim, elektrik işi yapıyorum bu arada. İşte kendi yaptığım işleri çekmek için kullanıyorum. Dediğim gibi küçüklüğümüzde yaşayamadığımız çocukluğumuzu büyük oyuncaklarınla yaşıyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani birçoğunuz benim neslim, benim zamanımdaki arkadaşlar böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu iki drone'u da size gösterdim. İlkinde böyle bir tanıtım yapmamıştım Mini 3'ümü aldığımda. Bunu aldığımda Pro 5'i sizinle paylaşmak istedim. Siz de görün neyin ne olacağını, nasıl bir şey olduğunu. Ona göre karar verin. Yani gerçekten güzel bir şey. Şunu da göstereyim mesela. RC kumandanın altında askı aparatı için yer yapmışlar. Bu RC kumandalarda zaten olan bir özellik diye biliyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani tabii ki bütçe meselesi, alım gücü ve tercih meselesi. Ama eğer ki böyle Mini 3 tarzı bir drone kullandıysanız ve yenisini alacaksanız zaten o zamanki para biriminle şu zamanki para birimi aşağı yukarı Pro 5'i karşılıyor.
İnşallah vaktim olur da herhalde yarın uçuracağım. Çünkü sabırsızlanıyorum. Bunu çok iyi anlar benim gibi teknolojiye düşkün, bu tip oyuncakları seven arkadaşlar. Yarın uçuracağım. İnşallah uçururken de size video çekme imkanım olur. Sizinle yaşadığım tecrübeleri, deneyimleri paylaşmak imkanım olur. Beni izleyip kanalıma abone olup ve videonun buraya kadar geldiyseniz bir beğeninizi alırım. Gerçekten bunları hep başlarda söylerler ama ben nedense sonunda söyledim. Çünkü amacım beğeni ya da takipçi toplamak değil. Eğer ki burada bir nebze dahi bir insanın fikrinde bir ışık tutabiliyorsam, fikrine bir ışık tutabiliyorsam bu benim için gerçekten de güzel bir olaydır. Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Sorularınız olabilir. Bildiğim sürece sizi doğru olarak fikir vermek amacıyla cevaplarım. Beni izleyip zaman ayırdığınız için, videomu izleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar buluşmak üzere. Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın.